Hazır mıyız? Evet sevgili izleyiciler, Harşit T V ve Giresun T V sosyal medya kanalımızda güzel bir günden daha karşınızdayız. Bugün ee, aslında çok heyecanlandım. Normalde bu kadar heyecanlanmam ama o kadar değerli, o kadar severek takip ettiğim sosyal medyasını adım adım her gün ne paylaştı acaba bugün diye gün sonuna kadar bazen eski paylaştıklarına da geri gittiğim bir yazarımız geldi.
<laughs> Canım benim ya. Canım benim.
Kendisi Kahraman Tazeoğlu ve çok aşırı beğenerek e, okuyorum, dinliyorum bazen.
Canımsın. Eyvallah.
Gittiğiniz yerlerde açılan canlı yayınları takip ediyorum. Öncelikle şehrimize güzellik kattınız, hoş geldiniz diye.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk. Giresun'da olmak o kadar güzel ki yani Giresun sadece fındıktan ibaret değil. Giresun'un insanları çok güzel. Ee, ben, benim anne tarafım Orduludur, baba tarafı Bayburtludur. Ben de bir Karadeniz erkeğiyim. O yüzden buraların hiç yabancısı değilim. Ama burada olmak gerçekten çok heyecan verici. İnşallah seneye de çağırırlarsa koşa koşa gelirim. <laughs> Evet, mesaj sizeydi.
Bu mesajı almışlardır galiba.
<laughs>
<laughs> Evet sizeydi. Ee, bu arada şöyle söyleyelim. İki buçuk yıldır, yani iki yıldır falan bir pandemi kriziyle uğraşıyoruz.
Evet, evet.
Pandemi, pandemi krizinde e, kitapların daha çok online'a kaydığını gördük. E, bununla ilgili düşünceleriniz nelerdir?
Evet. Ee, online'a kaydı. Bu sevindirici ama asıl üzücü olan şey pandemi döneminde kitap okuma oranının düşmesi. Türkiye'de zaten kitap okuma oranı yüzde birdi. Pandemide yüzde sıfır nokta bire düştü. Yani insanlar daha çok Netflix izliyor. Sosyal medyada daha çok vakit geçiriyor. Halbuki tam tersi olması gerekiyordu. Yani pandemi döneminde tüm dünyada kitap satışları, kitap okuma oranları artmıştı, yükselmişti. Bizde tam tersi bir durum gelişti. Yani şu an mesela düşünün, Türkiye'de seksen bin kişi kitap okuyor ama yüz elli bin yazar var. Düşünebiliyor musunuz?
Evet.
O yüzden bu bir dram. Ee, İnşallah daha çok okuyan, e, daha aydın bir toplum e, dilekleriyle diyelim.
İnşallah. Ee, Karadeniz'de kitap okuma biraz daha fazlalaştı diye. En son mesela Trabzon'da düşen bir uçak vardı. Yani daha doğrusu biraz pistten dışarı çıkan bir uçak vardı. Ve orada emanetler verilirken neredeyse adam başı birer tane kitabın olduğu görüldü.
Evet.
Ee, bu çok sevindiriciydi. Ee, söylediğinize göre daha çok Karadeniz kitap okuyor diyebilir miyiz?
Evet, Karadeniz'in kitap okuduğu zaten bugün bu fuardan belliydi. Son dönemlerde yapmış olduğum fuarlar içerisinde en uzun süren e, imzayı az önce bitirdim. Evet, kolum yoruldu ama mutlu bir yorgunluk, tatlı bir yorgunluk bu. Ee, Karadeniz insanının evet artık kitap okumaya başladığı, daha fazla okuduğu gerçeğini bugün birebir burada yaşadım. İnşallah daha fazla olur, inşallah devamı gelir.
İnşallah.
Bunun için de ben bir yazar olarak elimden geleni yapacağım, çaba sarf edeceğim.
Ee, son olarak çok uzatmak istemiyorum. Çok yoruldunuz bugün. Biz de yaklaşık iki iki buçuk saattir imzadasınız.
Estağfurullah.
Ee, sizi fazla yormak istemiyoruz ama Bugün burada olamayan e, sevdiklerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız ve izleyicilerimiz vardı. E, buraya çok gelmek isteyip doğal hem e, ulaşım şartlarından dolayı gelemeyen hafta sonu münasebetiyle insanlar.
Evet, evet.
Bunlara neler söylemek istersiniz?
Bugün burada olamayan tüm arkadaşlar. Burada değilsiniz, yazarınız burada ama eminim kitapları yanınızda. Bir gün o kitapların hepsini imzalayacağım. Siz buraya gelemediniz mi? Olmadı mı? Ben size geleceğim. Bu sözümü de sakın unutmayın.
Evet, e, sevgili Kahraman hocama, Kahraman abime çok teşekkür ediyorum. Bize e, kırmadı yayınımıza katıldığı için ve sözünü de vermiş oldu. Siz gelmezseniz biz geliriz dedi.
Eyvallah.
Hepinizi sevgiyle kucaklıyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın.